Çapraz bağ ve menisküs ameliyatımın beşinci günündeyim. beş gündür dizimi çalıştırıyorum. Bugün daha iyi durumdayım. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Hareketleri daha rahat yapabiliyorum. Diz kaldırmada vesaire. Ee, hani ağrılarım azaldı. Perşembe günü randevum var. Perşembe gününe kadar çalışmalarımı sürdüreceğim. Bakalım ne derece bir sonuç alacağız. Dizimi tam kıramıyorum, basamıyorum şu an. Basmak için de zorlamıyorum. Zorlasam ağrıyacak belli zaten ama şimdilik bu şekilde devam edeceğiz. Yine de ben e, farklı bir durum olduğunda bilgilendirme